Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, koş. Tam o noktada al, hapşarım.
Sığmaz mı? Sığmaz. Nasıl edeceğiz?
Koş, koş.
Yani o zaman ne çekeceksin ya bu?
Abdurrahim Bey nereden çekeceksin? O taraftan mı taraftan?
Koş, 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 koş.
Günlerden.
Oo, bu tarafta da istersen.
Koş, koş.
Bu tarafa geçirme daha, bu tarafa geç.
Koş, koş.
Buraya
Koş, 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 koş.
Bak,
Kuruş koç üst tarafta olur gene.
Yemiş, baharı ürkünüyor, seninkinin içine git, bir ses çıkmaz.
Çoban koyunu.
Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
E, hayvanlarımızla yayladayız. E, bir sürü çabayla işte bu işleri yürütüyoruz ailemizle birlikte. Sürümüzü çoğaltmaya çalışıyoruz.
Daha önce kaç hayvanınız vardı abi? Şimdi ne kadar?
Daha önce azdı hayvanımız. Şimdi çoğalt, yani yüz, yüz, yüz tane aldık. Devamını getirmeye çalışacağız. Başka geçim sağlığımız yoktur. Bununla geçiniyoruz. Peynir yapıyoruz. Yaylacılık hayatımız devam ediyor.
Eskiden biz yirmi otuz koyunla başladık bu işe. Devletimizin bize verdiği destek ile yüz koyuna çıkarttık. Büyüklerimizden çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Önceden daha önceden çok az koyunla başlamıştık. Şimdi artırmalarını Daha daha çok şükranlarımızı sunuyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi yaylada yaşıyoruz. Yaylayla ilgili herhangi bir sıkıntımız şu anda yok.
iki bin yirmi Kasım ayında ülkemiz genelinde başlayan ve ilimiz Valiliği, Ziraat Bankası Erzurum Bölge Müdürlüğü ve İl Tarım Müdürlüğü koordinasyonunda başlattığımız Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesi kapsamında Dereyurt Köyü'nün yaylasında bulunmaktayız. Burada koyun sayısı düşük olan çiftçilerimizi yüze tamamlayarak rentable bir şekilde koyun üretimi yapmak hedef, yapmayı hedeflemekteyiz. Özellikle yirmi otuz koyun olan çiftçilerimizi yüze tamamlayarak bunları daha iyi koyunculuk projelerine katmak istiyoruz. Bu kapsamda bu köyümüzde de üç çiftçimize, üç üreticimize koyunlarını kendileri seçerek aldılar. Bizim il müdürlüğümüz personelleri tarafından bütün belgelere düzenlenerek Ziraat Bankası'ndan onaylandıktan sonra şu anda koyunlarını almış bulunmaktalar ve personellerimiz e, görüldüğü üzere e, kontrollerini yapıyorlar. Kontrollerini yaptıktan sonra projemiz başlayacak inşallah. Bu kapsamda ilimizde şu ana kadar altmış iki çiftçimiz e, e, projesine kavuşmuş bulunmakta. Hala hazırda iki yüz kırk dört çiftçimiz de e, e, bankada e, projenin onaylanmasını ve e, beklemekte, hayvanların alım aşamasında bulunmaktadır. Bu proje e, kapsamında şu ana kadar e, altı bine yakın e, koyun ilimizde e, üreticilerimiz tarafından yetiştirilmeye başladı. Özellikle istediğimiz e, küçük baş küçük yapan çiftçilerimizi yüz baş e, küçük baş yetiştiriciliğini e, özendirerek e, böyle atıl e, durumda kalan köyümüzde e, genç nüfusu daha harekete geçirmek bizim asıl amaçlarımızdan biri. E, bu kapsamda inşallah bu proje e, üç yıl, beş yıl sürecek. beş yıl sonunda e, belirli bir potansiyelde koyunculuğumuzu zaten ilimizin lokomotif sektörlerinden biri olan e, küçükbaş hayvancılığı daha da ileriye götürmeyi amaçlıyoruz.